Sosyal Zihin Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. UNESCO Dünya Mirası'nı tanıttığımız serimizin 4. bölümünde, sizleri Anadolu'nun kalbinde yer alan, bir zamanlar büyük bir imparatorluğa başkentlik yapmış gizemli bir antik şehre götürüyoruz. Hattuşa, Hitit başkenti. Çorum'un Boğazkale ilçesinde yer alan Hattuşa, M.M. 17. Yüzyıldan itibaren Hititlerin başkenti olarak kullanılmıştır. 1986 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınan bu antik kent, şehir planlaması, anıtsal yapıları ve yazılı belgeleriyle tarih boyunca büyük bir öneme sahip olmuştur. Burası yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda Hititlerin siyasi, dini ve kültürel merkeziydi. Şehrin surları, kapıları, sarayları ve tapınakları, Hitit mimarisinin ihtişamını bugün hala gözler önüne seriyor. Özellikle Aslanlı Kapı, Yer Kapı, Kral Kapısı ve Büyük Kale gibi yapılar, dönemin mühendislik bilgisini, sanata bakışını ve inanç dünyasını yansıtan eşsiz kalıntılar arasında yer alır. Hattuşa, aynı zamanda dünyanın en eski yazılı antlaşmalarından biri olan Kadeş Antlaşması'nın bir kopyasının bulunduğu yerdir. Bu da, Hititlerin diplomasi ve hukuk alanında ne kadar ileri olduğunu gösteren önemli bir örnektir. Bugün Hattuşa, sadece bir arkeolojik alan değil, Anadolu'nun kadim medeniyetlerinin izini sürebileceğiniz açık hava arşividir. Bir sonraki videoda başka bir dünya mirasıyla buluşmak üzere. Sosyal Zihin Eğitim Platformu'nu takip etmeyi unutmayın. Çünkü her taşta bir tarih, her şehirde bir hikaye gizlidir.